Evet. Yeni kargomuz geldi. Normal Kült Clinique'in kült ruju olan Black Honey'i biliyorsunuz. Onu almıştım. Ama bana çok yakışmadığı için kız kardeşime vermiştim. O daha çok seviyor, böyle kullanıyor. Dudak alt tonunuz ne renkse ona göre rujun rengi değişiyor. Ben de pek hoş durmadı. O yüzden onu verdim. Ama bunu merak ediyordum işte. Bunu da indirim görünce hemencik aldım. Pink Honey'sini çıkarmışlar Black Honey'den sonra. Bakalım rengi nasıl. Yine hani hmm, Black Honey ile kıyaslamasını yaparım elbette ama normal Black Honey'nin şeyiyle aynı. Tasarımıyla. Evet, böyle. Şöyle güneşe de gösterelim. Bunu bana daha çok gideceğini düşünüyorum. Şöyle bir deneyelim mi elimizin üstünde? Bozmak istemiyorum ama deneyeceğim. Görün diye. Şöyle netleyelim. Yumuşak. Şöyle güneşte çok görünmedi. Şöyle biraz gölgeye alalım. Heh. Şu an göründü. Böyle bir rengi var. Dudakta nasıl durduğunu da mutlaka Instagram'da paylaşırım. Bakalım ne kadar. Şeyine de bakalım. İçine ne kadar ürün olduğuna. Bozmayız inşallah. <laughs> Evet. Bu kadar ürün var. Ama bu böyle eriyip gittiği için çabuk bitiyor. Da bunun rengini sevdim. Benim sevdiğim gibi. Sürekli kullanabilirim. At çantaya, her yerde kullan. Çok hoş duruyor. Beğendim. Başarılı.